Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel bir haber verelim sizlere. Yaklaşık iki hafta önce arkadaşlar Bakanlar Kurulu'nda açıklama yapılmıştı. Denmişti ki kırk bin Sağlık Bakanlığı'na kırk bin personel alınacağı açıklanmıştı. Hatırlarsanız bunu sizlere müjde olarak duyurmuştuk. Şimdi de bunun detaylarına ulaştık arkadaşlar. Evet, kırk bin Sağlık Bakanlığı alınacak personelin on bini arkadaşlar kadrolu işçi olacak. Evet, on bin işçi alınacak. otuz bin de sağlık personeli alınacak. Nedir bunlar? İşte arkadaşlar hemşiredir. Hastane personelidir. Ama bunların on bini de kadrolu işçi olacak arkadaşlar. Müjdeyi verelim. Türkiye'de ilk kez sizlere hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Detaylara bakalım. Sağlık ataması hangi süreçte? Bilindiğiniz üzere arkadaşlar kırk bin sağlık ataması yapılacağı duyurusunu sizlere vermiştik. Dediğim gibi iki, yaklaşık iki hafta önce. İçerisine işçi dahil olacak mı sorusu bugün itibariyle son buldu. otuz bin sözleşmeli sağlık personeli ve on bin sürekli kadrolu işçi alınacak arkadaşlar. Bakanlık atamaya çıkacak. Geçtiğimiz haftaya kadar bakanlık il sağlık müdürlüklerinden talepleri topladı. Bu hafta itibariyle bakanlık her ile ayrı ayrı branşlarda ayırdığı kadroları bildirdi. Bakanlık İl Sağlık Müdürlüklerinden yirmi iki Kasım yirmi dört Kasım arası illere branş branş ayrılan kontenjanları birim birim, birim, birim Ç K Y S üzerinden dağıtmalarını istedi arkadaşlar. Örnek verelim. İstanbul iline yüz hemşire bölümünden personel tesis edildi. Bu yüz hemşireyi Y ilçelerinin Z hastanelerine dağıtmalar istendi arkadaşlar. Sürecin bir sonraki aşaması Ç K Y S'de toplanan bu bölüştürmenin Ö S Y M'ye gönderilip kodlamaların yapılması ve merkezi atama yapılacak arkadaşlar. Zaten umarız iki bin yirmi K P S S'ye girmişsinizdir arkadaşlar. Genelde bu merkez alımlar K P S S ile olur. Belki iki bin yirmi bir K P S S'yi de katabilirler. Bilmiyorum ama genelde iki bin yirmi oluyor. Çiftli yıllar oluyor arkadaşlar. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, sıfır. Genelde merkez alımlar böyle yapılıyor. Ö S Y M kodlamalarını yaptıktan sonra resmi sitesi üzerinden tercih almaya başlayacak. Yarın son bulacak Ç K Y S bölüştürmelerinden sonra on gün içerisinde kılavuz yayınlanacak arkadaşlar. Bu ilanı yaklaşık kırk bin kişilik devasa bu iş ilanını kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar ve Android uygulamamızı telefonunuza indirin, kurun. Videonun altına hepsinin linkini ekledim. Play Store'dan linkini tıklıyorsunuz, telefonunuza kuruyorsunuz arkadaşlar. Ve biz iş ilanlarını girdikçe cep telefonlarınıza, tabletlerinize bildirim geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. on bin atama artı otuz bin atama, yani toplamda kırk bin atama hayırlı uğurlu olsun. Üzülmeyin, bakın yine memurlar haber nokta com web sitesi Türkiye'de iş ilanları noktasında en iyi web sitedir. Abartısız.
Bir ilan olduğu anda, bir gelişme olduğu anda hemen biz haberleştiriyoruz arkadaşlar. Yeter ki web siteyi sık sık ziyaret ediniz. Adalet Bakanlığı on iki bin dört yüz personel alacak arkadaşlar. Adalet Bakanlığı bizzat kendi açıkladı. iki bin yirmi iki yılında bunu haberleştirdik. Aile Bakanı da arkadaşlar açıklama yaptı. iki bin yirmi iki yılında bin beş yüzü ASTEP'li, dört bin beş yüz personel alacağını açıkladı arkadaşlar. Evet. Aile Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı iki bin yirmi iki yılında alacak personel belli oldu. Dediğim gibi Adalet Bakanlığı on iki bin dört yüz, Aile Bakanlığı'na dört bin beş yüz personel alacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kocaeli Üniversitesi bünyesinde on dokuz personel alınıyor. elli beş yaş sınırlı arkadaşlar. Kaçırmayın. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Yine Aydın Kuşadası Belediyesi arkadaşlar sözleşmeli kamu personel alımı yapıyor. Kaçırmayın diyorum. Videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Acun Medya arkadaşlar popüler bir kişi Acun Ilıcalı. Acun Medya'ya on sekiz ayrı branşta personel alım ilanı yayınlandı arkadaşlar. Linkini videonun altına ekledik. Videonun altındaki İşkur T Y P iş ilanları iki bin yirmi iki linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine Atatürk Üniversitesi doksan altı personel alıyor arkadaşlar. İlan aktif, güncel. Başvuru yapabilirsiniz. Hem işçi hem sağlık personeli alımı var. Kaçırmayın. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. ODTÜ Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi en az lise mezunu kırk iki personel alıyor arkadaşlar. Ülke genelinden başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki kamu personel linkinden bu ilana da ulaşabilirsiniz. Van Özalp Belediyesi B ehliyeti olan arkadaşlar zabıta personel alımı yapıyor. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine beş bin yüz T L maaşla devlet hastanesine elli dokuz kamu personel alımı yapılıyor. Zonguldak'taki hastaneye arkadaşlar kaçırmayın, başvuru yapabilirsiniz. Yine iki bin yirmi iki yılı arkadaşlar ilanı P T T'ye arkadaşlar. Yaklaşık on beş bin personel alınacak. Yine içeriden aldığımız bilgiyi sizlere haberleştirdik. Ka-, e, hem kanalda haberleştirdik hem web sitede haberleştirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. iki bin yirmi iki yılı iş ilanlarını kaçırmamak için hem kanala abone olup bildirim zilini açın hem de Android uygulamamızı telefonunuza kurun arkadaşlar. Gel gelelim özel habere. Bunun videosu kanalda var. Ek-, ekstradan burada da bilgi vereyim. Yaklaşık yirmi beşten fazla kamu kurumunda arkadaşlar toplamda an itibariyle biz bu videoyu yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yapıyoruz. on altı bin işçi ve personel var arkadaşlar. Birçoğu belediye kurumu, kamu kurumları, on altı bin personel var arkadaşlar. Videonun altındaki kamu personel linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Yine belediye devleti arkadaşlar, kamu kurumu, üniversite hastanesine güvenlik görevlisi alımları var. dokuz Eylül Üniversitesi İzmir'de arkadaşlar sözleşmeli personel alımı var.
yirmi iki ilde bekçi alımı var. İlan aktif, güncel. Videonun altındaki İşkur T Y P iş ilanları linkinden bu ilana da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Muğla Büyükşehir Belediyesi yeni işçi ve memur ve öğretmen alımı var arkadaşlar. İlan aktif. Videonun altındaki belediye personel linkinden ulaşabilirsiniz. Türk Mühendisi ve Mimarlar Odaları Birliği arkadaşlar personel alımı yapıyor. İlan aktif, güncel. Aile Bakanlığı'na S Y D ve büro personeli ve muhasebeci alımı var. Videonun altındaki kamu personel linkinden ulaşabilirsiniz. Engelli personel linkini ekledik. Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü engelli ve eski hükümlü personel alıyor arkadaşlar. Kadroludur bu. Yine açıktan atama yoluyla belediyeye zabıta memuru alımı yapılacak arkadaşlar. Bakın bir sürü iş ilanı girmişiz. Kaçırmayın, eğer iş arıyorsanız size memurlara haber nokta com web sitesi yeter arkadaşlar. Her gün bir kez, iki kez, bir sabah bir de akşam girerseniz güncel iş ilanlarının hiçbirini kaçırmazsınız. Bilginiz olsun. Videoyu bitirmeden önce bu aralar arkadaşlar kripto paralarda boğa dönemi yaşanıyor. Özellikle Metaverse coinleri, Metaverse diye de deniliyor. Coinleri beş x on x yapmaya başladı. Mana, Sand, Enj, Star Atlas, Raka, Starlink gibi coinler uçmaya başladı. Yapmak isterseniz iki referans linki ekledim. Videonun altına tıklayıp üye olduktan sonra kripto para alıp satabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde videonun altına ekledik arkadaşlar. Bilgileri bilginiz olsun. Hiç bilgisi olmayan dahi kripto para alıp satabilir. Detaylı bir şekilde videonun altına linkler ekli arkadaşlar. Kripto para almak, satmak isterseniz referans linkleriyle üye olursanız alım satımlarda borsada biraz komisyon kesiyor. Onu ödemezsiniz. Çok çok az ödersiniz arkadaşlar. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.